Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim ki ama devam ediyoruz ama Serdar'ın hesabından devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi zaten girişte direkt bizi Genzo falan karşılıyor ve size vermek isteyeceğim çok ufak bir tüyo var. Geçen videoda bildiğiniz gibi hani ben Nitta ile Genzo'ya vurdum ya. Genzo bizi düşürmedi. Tam aksine Nitta düşürdü Genzo'yu. Onun nedeni de şu: Zero aklınca şey yapmış, işte adaletsizliği güya kaldırmış. İşte nasıl desem, siz başkalarıyla yaptığınızda o sizi düşürmüyor. Ama eğer sizde kanser varsa siz düşürüyorsunuz. Öyle de düşünebilirsiniz yani. Hani siz onunla yaparken o sizi düşürmüyor. Sizde varsa siz düşürüyorsunuz. Ama eğer o yapsa, yani o yapsa ve sizinle karşılaşsa siz düşürmüyorsunuz, o düşürüyor. Öyle de diyebiliriz yani, aynen. O yüzden öyle oldu. Evet, Serdar'ın hesabında bayağı bir değişiklik var. Ki dörtlü forvete geçmiş gördüğüm kadarıyla. Nick de gelmiş, Schneider gelmiş. Dupe mi çıkardı la bundan? Helal be, Dupe çıkarmış ha. Gerçi şanssızlık mı desem, şanslılık mı desem ben de anlamadım. Evet, hesap böyle görüyorsunuz ve lig maçlarına geçelim değil mi? Birazcık canlar yakalım. Ama işte böyle olunca da adaletsizlik ortadan kalkıyor yani. Ki zaten kanserlerin en büyük özelliği düşürmesiydi. Onsuz da çok iyiler de. Onsuz da çok iyiler. Ama işte onlar olmadan da ufak sıkıntılar çekiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi bir tane kanser ama düşürmeyenlerden. Kanser ama düşürmüyor. Öyle de diyebiliriz yani. Misaki'ydi galiba bu. Veya Aoi. Onlardan biri ikisi. İşte ama çok Misaki'ye benzettim. Zero'daki tek değil pardon. Zero'daki en büyük fark da şu ciltlerinin çok fazla parlaması. Sanki güneş kremi sürüp çıkıyorlar maça ha. Var ya. <laughs> Oğlum hadi başlasana lan. Ha tamam, başlıyor maç. Evet. Hesaba daha yeni girdim diye böyle olmuş olabilir. Aynen öyle. Hemen bir çalımı basalım. Zero bizi biraz daha bekletecek. Çok güzel. Böyle devam Zero.
Tamam, geçtik. Roberto Hongo. Kendileri. Eskiden ben buna Santana diyordum. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Ana top kap vurdu mu? Ben bile görmedim yani. O hızlılıkta vurdu ama. 97K'cık atan bir mor. Oğlum bu takım gerçekten iş yapıyor mu? Harbiden de rakip yani. Oğlum bende 400-500K atan Genzo var. Benim takım 600K. Gerçi neredeyse 700K olacak da 600K şimdiden. Bir dakika lan, düşürdük mü? Oo reis. Düşürüyoruz değil mi? Aynen öyle ama işte o bizle yapsa o bizi düşürecek. Biz onu düşürmeyeceğiz. Öyle yani. Aynen öyle. Şu Nitta'yı bir deneyelim değil mi? Aynen. Bende bu 590 mı 600 vuruyordu. 600 rahat vuruyordu ya ama geçmedi top. Çok güzel. Kesildi, Takashi kesti orada topumuzu. Matsuyama vurdu galiba. Aynen öyle, gol. Gol hiçbiriniz kesemezsiniz ya. Ana. Ha iyi, güzel. Bir dakika, ekranı değiştirdim galiba. Çok güzel. En sevmediğim şeylerden biri de şu ekranın değişmesi. Hadi lan Nitta. Hadi bir tane vur ya. Az önce topumuzu kestiler. Oğlum atarsın şuna çalımını sen. At. Çok güzel. Bakalım kaç kavruyor. Dünkü videoda da zaten görmüşsünüzdür 500-600 vurduğunu da. Serdar'da da 500 vuruyor. Güzel. Ama işte ben bu Nitta'ya bayağı bir bastım kendi. Bastım derken bayağı bir, neyse ya, konuşmayacağım abi. Ben bu videolarda konuşmayacağım. Ne söylesem yanlış <laughs> anlanıyor. Bak direkt düşürüyoruz. Örneğin ben şimdi Serdar'la yapsaydım, yani ben kendim yani yapsaydım, şu an ben bu golü atmıştım çünkü düşürmüyordu. Bence saçma olmuş ya bu özellik. Böyle olunca tam tersi kanserlerin dezavantajına geçiyor bu şey yani. Yeni güncelleme gibi bir şey. Bak düşürmüyor. Normalde olsa çalma atmasına izin verir miydi? Vermezdi. Direkt hatta normal tackle'la alırdı. Bence saçma olmuş. Düzeltmeleri lazım bunu. Ki zaten kanserlerden nefret eden birisi olarak söylüyorum. Ana blokladı la. Manyak. Sen nasıl bir şeysin lan? Takasugi'ye bak sen reis. Sana saygı büyük anasını satayım bu. Ana ama çılgın kurt dayanmaz. Yine bir tane çeker. Şut çeker yani. Hadi lan Nitta bir tane daha vur. Oğlum Nitta'ya vurduruyorum. Hayda, yine yanlış bir şey söyledim. Yine aklıma yanlış bir şey geldi.
Nitta bir tane daha vurdu. Oha, 400 mü what? Ne? Ne alakalı? Morizaki'ye bak sen. Reis, sana da saygı büyük, eyvallah. Sana bugünden sonra saygı çok büyük. Ana Tusu'ya vurdu. Tusu vurdu. Aynen Tusu, düz Tusu vurdu diyelim gitsin. Oha, 700K reis. Genzo zaten her zamanki yaptığını yapıyor da bence bir dakika. Bu Genzo'nun ilk kurtarışı neydi bu maçtaki ilk kurtarışı? İşte her neyse o ilk kurtarışı ondan lazım. O yani bunu onun yerine koymak. Ya sen kimsin Morizaki? Senin çapın bile değil Uyuga'nın yanında olmak. Meyve ile bu şey Nankatsu bir tane maç yapmıştı. Uyugan buna öyle bir vurmuştu ki şeye. Kim lan bu? Aynen. Morizaki öyle bir vurdu ki Morizaki toptan korktu. Ama kim olsa korkardı yani. Reis çünkü Uyugam. Evet. Maç kaç kaç bitti la? Sohbete de almış. Ha, 5-0 bitmiş bu arada. Rakipte bu arada Morizaki vardı kalede, fark etmeyenler. <laughs> Tamam neyse. Roberto Hongo. Evet, bir tane daha yapalım. Vay, bu Genzo şey şut çekerek kurtaran Genzo'ydu da niye bizim karşımıza gelen rakipler 800K, biz 930K'yız? Onu da anlamadım. Ama rakipte Uyugam var. Uyugam. Evet. Uyugam koydu bir tane kaleden kaleye. Bir dakika. What? Bize mi bu? Bir şey anlamadım da. Ana. Hiçbir şey anlamadım var ya. Bir şey anladıysam ben bir şey bilmiyorum. Oğlum ne yaptık ki vurdu? Şut bile çekmiyor. Ben biz vurduk zannettim de Allah Allah. Bir şey anladıysam arabalıyım. Bloklayamaz. Yürü git. Sen de Genzo golü yedin zaten, sus. Evet. Ne oluyor la? Ana aldı topu. Helal be Takashim Savat Am. Ya Takashi senin şutun var mı? Vardı la bunun şutu. Vardı aynen, hatırlıyorum. Hadi bir pardon. Aynen Roberto Hongo bir tane şut çekti Roberto Hongo. Misugi attı çalımını reis. Attırdı Roberto Hongo'ya. Roberto koydu bir tane, kaleci bir şey yapamıyor ve düşmüş haliyle bile 860K mıydı neydi öyle bir şut çekti.
Kim vurdu la? Matsuyama yok, Soda. Soda vurdu. Düşürüyor mu? Ana düşürdü. Anlamadım da neyse. Şuna bak be, maymun maymun. Hadi lan Nitta Reis. Nitta Reis. Ana bitti maç. Aynen bitmemiş. İlk yarı bitmiş daha doğrusu. Hadi Nitta Reis. Yaparsın sen. Ana. Hadi lan Misugi. Takashi kim ki senden top alsın değil mi? Reis adamsın. Ben şu an kanser modu çalışsaydı topu almıştı. Gol 355K koydu Genzo. Rakibin ismini okuyabilen var mı? Ha bak şimdi biz vuruyoruz. Öf, aga şu gözlere falan baksana ve reis. Adamsın Uygam. Adamsın. Oho. Oğlum Genzo'yu içim acıdı ha. Bir şey diyeyim mi? Acıdım Genzo'ya. O zaman Nitta'yla bir tane daha vuralım. Rakibin isminde sadece anlayabildiğim tek kısım FC kısmı. Sen bloklayabilir misin? Bloklayamazsın. Düşürsen bile bloklayamazsın. Zaten golü yedin. Nittam Ayu kadar ağzıyla golünü atıyor. Kim vurdu la? Mitsumi Sanon vurdu. Gol değil tabii ki de. Enerjisi olmasa bile tutardı. Hadi lan o zaman Nittam bir tane daha vursun. Gol olsun. Diyecektim ki tackle'la mı neyle aldılar. Üf, Jito öldürdü bildiğin lan bizim şeyi. Nitta'yı, Nitta ayağa kalk. Abi Nitta'yı başka türlü seviyorum ha. Bir şey diyeyim mi? Bu Nitta'ya başka bir sempatim var. Evet, 5-0 yendik. Bu arada rakip oynuyordu, merak etmeyin. Sağda vardı. Rakip sağdaydı yani. Göremeyenleriniz olabilmiştir tabii ki de. Ben son anda fark ettim sağda olduklarını. San Diego FC. Ay. Reis ismini okuyabildik hele şükür. Roberto Hongo'su var, buradan gözüküyor kendileri. Mavi mavi gözleriyle Roberto Hongo. Schneider'ın vurdu bir tane. Öf reis ama gol değil. Wakashimazu aldı bunu. Wakashimazu yumrukladı. Vay reis. Bunu da yumruklasın Wakashimazu. Bunu da gol değil mi la? Ana bir an gol zannettim. Kanser vurdu çünkü de. Allah Allah. Hadi tamam al vur lan Aoi'yi, al vur. Oğlum bayağıdır bas. Ana bitti lan, maç bitmiş neredeyse.
Üf, Hokkaido blok. Attır çalımını. Yok artık ya. Yok artık. Yok artık Aoi. Aoi'ydi galiba. Ha, hele şükür bir tane çalım attım. Ama Muay Thai bir şey yaptı sana. Üf, oğlum öldürdünüz çocuğu, içim acıdı la Aoi'yi. Üzüldüm çocuğa ama gol. Nitta Reis vurdu ve gol. Gol, Nitta'ya sonsuz güvenim var abi. Golleri atar ve asar namı diğer. Aynen öyle. Kiminle vur hadi. Uyuf, uyugam reis. Ser ser. Bir dakika, biz vurduk değil mi? Aynen biz vurduk. Ya Wakashimazu senin çapın ne? Ana kaleyi delmedi la. Uyugam sana hiç yakışmadı. Ben kaleyi delmeni beklerdim ama. Neyse olsun olsun, eyvallah. Güzel. 2-0 ilk yarı sürüyor. Geçersin. Aynen geçtin zaten. Misugim reisim. Ve Uyugam. Öf. Ya sen kimsin Gentle? Vakaş sen kimsin? Git Genzo gelsin. Evet. 3-0. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Kim atsın? Hadi lan Tsu atsın hadi. Bu pasları nereden buluyorsun Serdar, izliyorsan videoyu? Bu pasları nereden buluyorsun? Hani yukarıdan attırıyor ya pası. Ha işte onu nereden buluyorsun? Bir öğrenebilir miyim? Ya videodan sonra yazarsın bana veya da yorumlara falan yazarsın. Nereden buluyorsun bayağı merak ediyorum. Evet. Diaz mı la bu? Allah Allah. Sağda ilk defa Diaz gördüm ha. Bu maçta yani. <laughs> Ana Roberto Hongo vurdu acaba kaç? 500. Oo bak işte bundan bahsediyorum. Kanserin en büyük özelliği bak. 800K'ya kadar çıktı Roberto ama Genzo 700K'daydı. Şu anda rakip bizle yapsaydı şu an goldü onun gözünden. Ama bizde değil çünkü bizde düşürüyor. Gerçi bu video boyu da size bunu niye anlattım ki? Her dakika anlatıyorum bunu size. Çünkü geçen ana yazıklar olsun sana Schneider. Oradan şut çeksen bile goldü. Ana Arap aldı. Ha iyi Allah'tan. 5 oğlum bütün maçları 5-0 yendik ha. <laughs> Oğlum bari 4-0 falan yenin de bir rakipler korkmasın. Bir 4-0 falan da yenebiliriz de neyse. Valla baya mükemmel bir hesap. Yani Baya mükemmel hem de. Ki zaten kanser şeyleri kalksa bile bu hesap yine dayanır yani bu güçle falan. Kanser şeyleri kalkmış olsa bile yine dayanır valla. Harbi diyorum, dayanır. Bir dakika, şuradan bir şey alabiliyoruz mu? Aynen alabiliyoruz. Tamam. Oğlum alsana şunu. Ana almadı la. He. Az önce bug'da kalmış. İyi neyse, bir tane daha yapalım. Değil mi? Bir tane daha yapalım. Bu arada beyler size bir şey söylemek istiyorum da. Zero oyuna en son para yatırılası oyunlardan biri yani. Bu oyuna para yatırmak ne? Geçen bir kardeşimiz gelmiş yorumlarda yazmış ki abi bana kutu açar mısın? Dedim ki kutum var mı hesabında yani? Yok dedi. Kutu diyor. Transferi de bilmiyor daha. Dedi ki bana DB yatır dedi hesabıma. DB yatır. Dedim ki takımın kaç K? Ve cevap çok şaşırtıcı. 200K takıma bir de DB yatırmasını istiyor. Oğlum ben kaç 6-7 tane reroll açtım. Hepsinde 200K'yı geçmişimdir şu anda. Hepsinde bak, hepsinde. Oğlum ben o 10 dakikada falan geçiyorum 200K'yı. Bu da gelmiş bana diyor ki abi DB al bana. Reis affedersin de bu kadar da salak olmamalısın yani. DB nedir? Bu oyuna en son para yatırılası oyun. Sen para yatırmayı falan bırak da 1000 abonede büyük çekiliş gelecek. O oraya katılırsın. Kazanma şansın çok yüksek olur. 3-4 hesap vereceğim de öyle. Reis nedir ya? Para yatır diyor. 220K takımı var. 220K nedir ya? Çok düşük. Çok düşük. Hem de yani nasıl desem ben 10 dakikada geçiyorum 200K'yı. Ki zaten videoları görmüşsünüzdür. Kasmadan bir de. Hepsi bir levelken 180'i zor 150'yi geçiyorum yani hepsinde. Ki zaten 3-5 geliştirme yaptıktan sonra birisini 20 birisini 10 falan yaptıktan sonra ki zaten geçiyorum yani. O yüzden diyorum Zero dünyada değil ne bileyim işte benim gözümde oyuna en son para yatırılası oyun. Çünkü ben Zero falan Dream Team ve Among Us dışında oyun oynamıyorum. O yüzden onların arasından söyledim yani bunu. Yanlış anlama yani kardeşim. Bu kadar saf olmamalısın. Benden sana bir tavsiye yani. Ana Matsuyama'ymış la bu. Ben de Aoi zannettim. Matsuyama'ymış. Eagle Shoot deyince anladım.
Ana hiç benzemiyor diyeceğim de Sorimachi'ye falan da benziyor. Şu Japonlarda da birbirine en fazla benzeyenlerden biri de Misaki, Misugi. Bunları ben birbirine benzetirdim çocukken tabii ki de. Şimdi de görüyorsun zaten ara sıra kaçırıyorum, benzetiyorum birbirine. Zaten Misaki, Misugi, Aoi, Matsuyama bunlara zaten eskiden birbirine benzetiyordum yani. Hiç benim için bir farkları yoktu. Sadece takım takım yani formalarından anlıyordum. O kadar. Ama Salinas 300K, ah pardon. 300K diyorum ya, 20K atıyormuş. Pardon. Unutmuşum. Gol. Kaleyi bile deldik. Ve galiba bu maçta ya 5-0 ya 6-0 bitecek ki 6'ya geçtik aynen. Hadi lan Tusu 6.yı da at da bari kurtulalım buradan. Yok artık. Ana <laughs> düşürmesine rağmen aldı topu. Hadi lan bir tane şut çek. Roberto Hongo Middle School artı gözlüklü artı Dream Team'de hiçbir kart olmayan bir kartı top kaptırdı. Şu an Zero'yu alkışlamak istiyorum. Aferin size var ya, aferin. Bu çocuk Nankatsu'ya destek yani tezahürat yapmaktan başka bir şey yapmıyordu ki. Allah Allah, bir tane daha yapıyorum. Ana middle bebesi Matsuyama. Kaptanları. Good Night FC. İyi eyvallah reis, eyvallah. Eyvallah. Takashi falan gördüm orada da. Uyugama oradan vurur. Soda vurdu. Uyuga da counter Tiger Volley vurdu. Ve 3 ona o da düşürdü. Ki zaten sadece kanserlere özel bu düşürme. Kanserlere özel. Diğer oyuncular istediği gibi yine düşürüyor. Sadece kanserler düşüremiyor. Bunu da vereyim, unutmuşum. Misugi reis geçti. Attı Ishidaki'ye. Sonra Tusu vurdu. Koydu Roveşata'yı. Blok gelmez tabi, bloklayamazlar da. Ve gol. Mük. Çok güzel. Çok güzel. Ve Uyuga vurdu. Vay reis. Senin Tsubasa ile hiç Drive Tiger Twin şutu vuracağını aklıma bile gelmezdi çocukken de. Road to'yu izlememiştim çocukken. Aynen. Çocukken derken yani 4 yıl mı ne önce izledim ben de zaten Road to'yu. Bilmiyorum, belki Road to şu an bilmiyorum işte ak. Ne bileyim, aklıma gelen ilk rakamı söyledim. 4 yıl önce izledim dedim Road to'yu.
O zaten orada vurdu. Twin bir dakika. Tiger Drive Twin Shoot aynen. Onu zaten birlikte vurmuşlardı. Almanya'ya karşı. Hep bunları düşman <laughs> zannederdim. Ve hep Uyugam'ın kazanmasını isterdim. Şimdi de istiyorum. Ve Dream Team'de haksızlığa uğradığını düşünüyorum Uyugam'ın. Yani Hyuga'ya daha güçlü bir kart getirebilirsin. Dream Collection'la Bond getirebilirsin. Benim açımdan çok iyi olur. Ha, Dream Fest'ine de getirebilirsin. Bende de var zaten o. Soda'ya da getirebilirsin. Şu Sit Master olan Reis'e de getirebilirsin. Sonra ne bileyim 1 milyon tane kart var reis. Birinden birine getir işte şu bondları. Ama Tusu ve Nato efsane ya. Bugün bir tane beşlik attım. Bir tane değil aslında. 3 tane beşlik salladım. Sonuncusunda SSR geldi. Bilin bakalım kim? <laughs> Levin. Levin evet. Levin. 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 Evet. Çok güzel. Yeşil. Hem de dupe. <laughs> Ne kadar güzel değil mi? Hem de dupe geldi. Dupe. İşime yarayacak olmaması gibi bir de dupe geliyor. Allah'ım ana 6 tane atmışız la. Sohbete dalmışım. Hadi lan 7.yi bari atalım. Yuh be Schneider. 80K'lık adam senden top alıyor. Evet, 6-0 bu da bitti. Güzel maçtı diyemeyeceğim tabii, yine sıkıcı bir maçtı. Çünkü sohbete <laughs> dalmışım ve kazanmışız yine 6-0. Evet ve bütün maçları bitirdik. 100 DB verdiler. Eyvallah Zero'cum babuşum benim. Evet, bu kadar. Bitti. Şuradan bir 100 DB'yi bir çakalım. Şunlar da bayağı işe yarıyor aslında. Geliştirici toplardan falan alabiliyorsunuz. Evet. Son bir defa bir Serdar'ın takıma bir göz atalım. Sonra da videoyu bitiririz. Zaten kaç dakikadır? 24 dakikadır videodayız. Oha. Şu Schneider'in geliştirmesi var mı? Geliştirilebilir mi? Bilmiyorum. Bir bakayım. Şunlardan bir şey anlamıyorum. Örneğin şeydeki gibi değil. Örneğin bu kırmızı killer %25. Ana kartal falan diyor. Bu ne la? What? Bir şey anlamadım bundan da. <laughs> Allah geçelim. Aynen evet işte bu. Bir dakika nerede la?
Ha, 3 katı düşürüyor reis. 2 katı değil. 2 katı zaten 700K iken 350K'ya düşersin değil mi? Ama bu onunla da kalmayıp daha düşürüyor. Yani örneğini veremedim ama düşürüyor yani. <laughs> Veya daha fazladır. Ben okumayı bilmiyorumdur. 3K'dan fazladır yani değil mi? Aynen. Evet. Yedekler falan da zaten böyle. Nerede oyuncular falan? Üf, acaba kaç yıllık hesapla? Acaba. Şunları falan da geliştirmiş. Son gelen güncellemeyle birlikte. Bunlar zaten geliştirilmeliydi çünkü şurada nerede lan? Almış mı acaba onları? Ha işte şunları falan da yapmak suretiyle 7000 7000 oha. Bir dakika şuraya bir bakalım değil mi? 3 milyon total ability'si. Ben de bu 1 milyon falan da en son baktığımda. Ana hesaba bakmadım evet. Ya şunu da şuradan götür ya Allah'ını seversen, bu ne? Bizim Kral Genzo'yu koy buraya. Pek yakışık durmamış. Gözüm başka bir yerlere kayıyor neyse. <laughs> Onu geçelim şimdi. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.